Arkadaşlarının garajından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Ben hiç beklemediğimiz bir oyun oynuyoruz. Zula oynuyoruz. Baya baya bildiğiniz Zula. Bilgisayarda mobil falan da değil. Direkt normal Zula oynuyoruz. Direkt gemi haritasında başladık. Ben arkadaşlar burada sadece bir gün oynadım, aldığım gün. O da öyle bir oyunu bileyim, sonra rezil olmayayım diye ben bayağı bir şey yaptım aslında.
Rakip takımı yok et.
O ben bu desteği istemiyorum.
Hadi hadi hadi.
Aa, benim destem yok olmuş. Benim destem böyle değildi. Olsun, ben bunu düzeltirim. Bana pompik verdi ve ben pompalıdan nefret eden bir insanım. Zula adamı. Call of Duty'de ben pompalıda çok dur dur dur, adamı kelleden almak lazım. Aa, yo. Aa, geberttik. <laughs> Abi şunu al. Grapple, evet. Benim de olsa böyle güzel bir silahım. Ya nereden? Of. Adamlar buradan abi bana. Aga davay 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 davay. Allah kahretmesin. Nerede abi bu kadar ses geliyor? Hemen bir C T R L değil. Aga yok oldum, önümden adam geçti. Ama çok da noob değilim şimdi. Ben direkt attı. O bak şurada ben herif gördüm. O direkt indirdi ya. Nereden sıktılar abi o kadar? Evet. Mali'nin yolun yeri belli oldu derken klasik vurulduk. Ben sis bombası oynayacağım. Abi gitmeyin oraya. Lanet olasıca. Evet, duman altı abi. Bakın şurada pusuya güzel. Bakın bakın. Pusuya güzel, pusuya güzel. <laughs> Lan buradan ne ara bu? Burada da burada. El bombası ya lan. Atamadık var ya, atsam havaya uçarlar. En büyük Beşiktaş yaz. Beşiktaş yaz. Beşiktaş. Ya abi hemen. Oo, öldük ya. Vay be canım. Oğlum görüyorlar. Yine öldük. Bu basit abi, öleceğiz artık. Bir de kasıyor galiba benim. Evet, kasıyor.
Böyle intikam alırım. Tamam. Ama sıkmaya cüret eden kim ya? Adamların silahı o kadar iyi ki böyle alıp çok güzel. O böyle bir anda yapıyor. Hadi. Çok güzel. Yüzde yüz değil. <laughs> O ne ya? Cayır cayır ölüyorlar. Nerede lan? Ya böyle bir hıyarlık olamaz ya. Hadi lan.
Kan.
Öldü değil mi? Cıvıkladınız abi. Ben abi hemen şunu alayım. Oba. Mükemmel abi. Güzel silahmış abi vallahi yani silah kötü değil. Ya bomba atmayın abi. Arkadaşlar bakın bilmiyorum bir silah verirse insan milleti yok ediyor. Silahım iyi olsun abi. Hadi. Oğlum hemen öldün mü la? La oğlum bir çekil ya. Abi ben şuradaki... Aa, ne oldu lan? Şöyle. Bir el bombamı atayım ondan sonra öldür ya. Abi herif şuradan geliyor. Şöyle atalım abi ben el bombamı. Evet abi. Şu, şu duman altından abi hemen geçelim. Abi yine pompalı alacağım. Kasma oyun. Oyun kasınca cılk oluyor.
Maçı kaybettin.
Abi iyi günler, iyi günler. E, belliydi. E, belliydi. Baya baya belliydi. Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar. Görüşürüz, bay bay.